Merhaba. Bugün size mutfakta pırasa yemeği yaparken kullandığınız pırasaları nasıl tekrardan pırasaya dönüştürebilirsiniz onu göstermek istiyorum. Mutfakta yemek yaparken pırasaları keserken şu kök kısımlarından biraz yukarıda bırakıyoruz. Bu bir. İkincisi, bir makasla bunların püsküllerini şöyle kesiyoruz. Sonra da hazırladığımız toprağın içine bunu bu şekilde gömüyoruz. Şöyle ucu dışarıda kalacak şekilde. Ben bunları kesmiştim. Böyle. Göstereceğim size nasıl olduğunu şimdi. İşte böyle büyüyorlar. Şuradan, ortadan, tekrardan kullanmış olduğumuz pırasadan yeniden pırasa üretmiş oluyoruz. Taze soğanları da böyle yapabiliriz. Aynen bu şekilde kesip, sokup yeniden taze soğana çevirebiliriz. Mucize gibi bir şey değil mi sizce de? Bizce öyle.